Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün olumsuz insanlardan uzak durmanızı, size zarar veren insanlardan uzak durmanız için olan bir işlem hazırlıyorum. Bu işlem sizi her olumsuzluktan uzaklaştırır ve haklarınızın oluşmasını sağlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini fark edeceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Evet değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlar ve bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.